Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp veya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerle birlikte Future Short oynayacağız. Uzak mesafeden free kick şutları çekeceğiz arkadaşlar. Hemen team atak oynayalım arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Güzel. Güzel. Hop 90. Hop gol. Arkadaşlar şu an benim amacım 90 atmak değil. O kırmızı yere atmak. Vay çıkardı lan. Uf. Şu an bilerekten atmıyorum. Atayım, atmaya başladım abi. İzlettim kaleciyi. İzlettim. Çıkardı lan. Girdi. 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 Oğlum izlemiş de. Oh. Arkadaşlar farkında mısınız? Kalecilerin renkleri değişmeye başladı. Gittikçe level geçiyorsun. Ama benim az bir zamanım kaldı şu an. Al bir de bunu uzan lan. Al bir de bunu uzan. Al bir de bunu uzan. Bak bak nasıl falso. Hop küt. 90 dediğimiz yere gitti ha. Oh be. Ya bıktım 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 senden bıktım. Evet biraz wait başla. İzleteyim mi kaleci? Şut. İzletmedim dur. Oha. Oha.
O gollere bak. Attığım falsolar ne oluyor lan? Attığım falsolar bir harika yani. Bak klas köşeye bıraktım. Köşeye abi. Beşlik oynayacağım. Aa, illa şu kırmızı köşeler atsın mı? Attım. Attım. Atamazım. Ah. Arkadaşlar sizlerle birlikte biraz da Dream patlatalım. Farkında mısınız? Videodan videoya geçtim. Dream 2017. Daha yeni yükledim. Quaresma'yı aldım arkadaşlar. Beşiktaşlı olanlar sevinsin. Burton oynuyoruz. İşte Quaresma orada. Sağ kanat aldım. Hazırsa başla.
Referee gets this match underway.
Evet, aldık. Aldık diyoruz. Çok iyi gidiyoruz yani. İnanılmaz gidiyoruz.
Well, dangerous tackle there.
Hakem.
Oh, he looks hurt down there and in some pain.
Yani hakem.
Let's see if he made contact.
Oradan Quaresma vuracak bak.
This is within range then.
Biliyorsunuz Quaresma'yı vurur.
The keeper's blocked that.
Abi direkt.
Oh, it's hit the post.
Bu ne? Spiker bile bağırdı artık.
They have the ball again.
Çekti topu. Sakin. Açtım içeri.
Played into the box. Nice play.
Tuttum. Vuramadım ama maalesef.
And he's has a crack. He got a good hand behind that.
Allah.
He showed a bit too much to the opposition there.
Kalk kalk kalk. Kaptırdık bu ne ya?
Well cut out.
Kayayım ayağına, kırmızı kart göreyim ya.
They've won the ball back again. Lovely passing here.
Mükemmel pas.
Just the keeper to... Is this the moment? And this is a world-class finish.
Yalnız harika geçmedim mi ya? Harika geçmedim mi ya?
So the first goal today. Great work from the player there. And they'll be hoping to get more. So we're off again here. Well cut out. The striker was looking forward to that.
Ya şu an yön veremiyorum neredeyse arkadaşlar.
They've won the ball back again.
Lan. Nereye gitti?
Back to the keeper.
Kaleciyle gidiyorum valla. Vallahi kaleciyle gidiyorum. Bir de gol attığını düşünsene.
Well, the goalkeeper's going for a bit of a run here. Good possession.
Oğlum bak kaleci aldı vurdu.
Not the best effort there.
Ah. Ah ah ah. Neler kaçtı. Neler neler kaçtı. Derinlemesine pas enfes.
And that was close. Not much in it there at all.
Offside, offside, offside. Mükemmel pasla geçiş. Çalımlar iyi. Aşırtma da iyi.
He's found an opening. Simply no messing about there.
Aşırtma çok iyi yani.
Clean finish.
Şu an 2-0 arkadaşlar.
It's 2-0 now.
Bu maç bizim rahat bizim bu maç.
The referee gets the game back underway.
Arkadaşlar küresel mücadele oynuyor yani ligde.
Dyer.
Ben onda şampiyon oldum. Para verdi işte Quaresma.
Oh, well intercepted. Sends it forward. Dyer.
Al be Quaresma.
Well intercepted. Long ball then. It's with the striker.
Arkadaşlar efsane pas. İyi pas.
Lovely passing here.
Bak ikinci.
The ball back again.
Yeter ama kalkamıyor adam.
He did really well there.
Tıklayacağım ama size.
Referee checks his watch and he blows for half-time.
Arkadaşlar kızmayın ama bu sefer ayaklarında kayacağım. Çok fena kayacağım hem de.
To hang on to this lead and possibly try and add to it. Should be a really interesting second half.
Yine al Quaresma, at golünü.
He did well to win the ball back.
Bu Quaresma geliyor.
Here's Quaresma. This team eager for more goals.
Sen kime kayıyorsun lan?
It's looking likely they'll get them. Oh, well timed.
Bırakmadı Quaresma. Quaresma bırakmıyor.
This is Quaresma. Good block there.
Ricardo! Ricardo Quaresma!
Let's see that again.
Geç. Bakayım. Aa! Neler kaçıyor neler. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz.
They've won the ball back again.
Vur artık. Git vur o topa. Lan bomboş öne koş.
Shoots!
And that is a fantastic goal.
Attım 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 3 oldu. Attım 3 oldu.
Well, it's becoming a bit embarrassing for the opposition here. Yet another goal from this brilliant player.
Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyorum. Kusura bakmayın. Biraz rahatsızlandım.
Dyer.
Ateşim falan çıktı yani.
Well cut out.
O yüzden çekemedim.
And he's won it back for his team.
Ama bugün sizlerle iyi bir video çekerim.
Now, this could be costly.
Dream Uzaktan frikik falan.
Played in field.
Güzel çektik yani videoları. Ben şunu oradan Quaresma'yla alsam atar mıyım?
Well intercepted.
Belki atarım. Aldık. Ricardo Quaresma.
This is Quaresma. His teammates swarm him, and rightly so. Great stuff.
Bu videoyu izliyorsanız özellikle Beşiktaşlılar izlesin.
It's emphatic as they add yet another goal to their tally.
Bu maç Quaresma'nın maçı.
It's 4-0. Dyer.
Abi çok iyi müdahaleler yapıyorum Quaresma.
Nice work there. Oh, that could be painful.
Bu kadar biraz kötü yaptık Quaresma.
Very much in control of this game, and he hasn't had to show a card. Looks like the opposition are still trying to get back into the game. It's with the striker. Here's Quaresma.
Ya ileride adamlar. Aa gene Quaresma geldi.
Oh, and dispossessed there.
Allah, Quaresma iyi oynuyor şu an. This is Quaresma. Yani bravo Quaresma. Arkadaşlar this is bu arada bravo demek.
The team swap possession again. Here's Quaresma. Dangerous tackle there.
Gel buraya dedi. Gel buraya dedi. Uyardı. Attığım pas pas bırakar ya.
It's with the striker, and he's won it back for his team. Oh, well timed. He showed a bit too much to the opposition there.
Bak gene Quaresma.
Here's Quaresma. Surely now.
Gene Quaresma 5-0. Kendisinin 2, takımının 5.
Well, it's becoming a bit embarrassing for the opposition here.
golünü atıyor.
Yet another goal from this brilliant player. And there's a final whistle. They're through to the final after that amazing performance.
Ben dedim maçın adamı Quaresma.
Well, that's definitely the right choice for me.
Şunu alıp
He put in more than a
Oh, 17 paramız oldu. Bunu da böyle koyarsın. Oyuncu satayım mı? Oyuncu satayım mı? Oyuncu satayım ya. Uf, 600 liraya Quaresma asla satmam asla. Şimdilik destemiz iyi, kadromuz iyi. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atın veya abone olmayı unutmayın sakın arkadaşlar. Sizlerle birlikte yarın da Dream League veya kafa topu gibi bir videolar çekebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu fazla uzun yapmadım çünkü biraz rahatsızım, o yüzden hastayım. Video çekemiyorum.
Gördüğünüz gibi biraz fazla konuşamıyorum arkadaşlar. Sizden ricam like atıp veya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın konuşamıyorum bile daha. Ricam like atıp veya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.